Merhaba. Bugün Game of Thrones'un ilk sezonuna hızlı ve keyifli bir yolculuk yapıyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. Kış yarında yaşayan Stark ailesiyle tanışarak başlıyoruz hikayeye. Kuzey'in soğuk, durgun ve huzurlu bir hayatı var. Ta ki Kral Robert sürpriz bir ziyaretle Kış Yarı'na gelip Ned Stark'a "Benim sağ kolum ol" diyene kadar. Ned her ne kadar gitmek istemese de kralın hatırı büyük. Bu karar Stark'ların kaderini tamamen değiştirecek ilk adım oluyor. Ned başkente gelir gelmez bir tuhaflık olduğunu anlıyor. Sarayın her köşesi entrika dolu. Kraliçe Cersei ve Lannister ailesi ise başka bir oyun peşinde. Ned ne kadar doğruysa onlar da o kadar tehlikeli. Ve Ned sarayda çok büyük bir sır öğreniyor. Ama bu dünyada gerçeği söylemek büyük bir suç haline gelebiliyor. Bu sırada Kış Yarında küçük Bran bir kuleden düşüyor. Herkes bunun bir kaza olduğunu söylüyor ama Stark'ların içi çok da rahat değil. Bu olay, Lannister-Stark düşmanlığının fitilini ateşleyen ilk kıvılcım. Jon Snow ise kendi yolculuğuna çıkıyor. Kendini ait hissedemediği bir hayatta, sonunda Duvar'a, Gece Nöbetçilerine katılıyor. Burada hem yeni dostlar buluyor hem de bu dünyanın derdi sadece taht değilmiş dedirten karanlık bir tehditle yüzleşiyor. Akgezenlerin ilk izleri işte burada ortaya çıkıyor. Öte yanda uzak bir kıtada Daenerys'in hikayesi başlıyor. Abisi Viserys, taht hayali uğruna Dany'yi Khal Drogo'ya veriyor. Ama işler hiç beklediği gibi gitmiyor. Dany ilk başta sessiz, ürkek bir kızken gücünü keşfetmeye başlıyor. Ve sezonun finalinde yaşanan o sahne, ejderhaların geri dönüşünün sinyali oluyor. Tüm bu olaylar birleşirken Stark-Lannister gerilimi patlama noktasına geliyor. Kral Robert'ın ölümü ve saray oyunları derken Ned Stark kendini ölümcül bir oyunun içinde buluyor. Ve sezon herkesin aklına kazınan o sahneyle bitiyor, Westeros için artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Kısacası birinci sezon bize bu dünyanın nasıl bir yer olduğunu gösteriyor. Güçlülerin ayakta kaldığı, sözlerin kılıçtan bile keskin olduğu ve herkesin kendine ait bir oyununun bulunduğu bir yer.